Rstrip, right strip kelimesinin kısaltılmışıdır. Bu fonksiyon vermiş olduğumuz metnin sağ tarafında bulunan belirttiğimiz karakterleri temizleyerek bize yeni bir metin vermektedir. Bu fonksiyonun kullanımı daha önce öğrenmiş olduğumuz strip ve lstrip fonksiyonu gibidir. Diğer fonksiyonlardan tek farkı strip metnin her iki tarafını, lstrip sadece sol tarafını temizlerken rstrip metnin sağ tarafını temizlemektedir. Bu fonksiyonun söz dizimi şu şekildedir. Görüldüğü gibi söz dizimi de strip ve lstrip'e benziyor. Değişkenimizi yazdık. Nokta rstrip dedik. Sonra temizlenecek karakterlerimizi verdik. Sınıfla kullandığımızda da str.rstrip dedikten sonra önce değişkenimizi yazdık. Sonra temizlenecek karakterlerimizi verdik. Şimdi hemen Python Shell'de bir örnek yapalım ve kullanımını görelim. Python Shell'im açık benim. Değişken tanımlayalım. Daha önce gerçi tanımlamıştım ama şu şekilde tanımlayalım. Her iki tarafında da boşluklar var. A nokta rstrip dediğim zaman görüldüğü gibi metnimizin sol tarafındaki boşluklar duruyor. Fakat sağ taraftaki boşlukları temizledi. Herhangi bir temizlenecek karakter belirtmezsek varsayılan olarak white space karakterleridir. Şimdi hemen PyCharm'da örnek yapalım. Sağ tuşa tıkladık. New Python File dedik. Str rstrip olsun dosyamızın adı. Bir tane değişken tanımlıyorum. Şimdi tabi kenarlarda boşluk olduğu zaman sağ taraftakini göremeyeceğiz. O yüzden ben direkt olarak temizlenecek karakter vereyim. 3 tane verelim. Mustafa diyelim. 3 tane de tire vereyim. Print isim nokta rstrip dedim. Ve temizlenecek karakter olarak tireyi veriyorum. Bir de alta ismi yazdıralım. Orijinalini yazdıralım ki orijinal üzerinde değişiklik olmadığını görelim. Ctrl S ile kaydettim. Ctrl Shift F10'la da kodumu çalıştırdım. Görüldüğü gibi bizim orijinal değişkenimiz en sonda, en sona yazdırmıştık. Her iki tarafında da tireler var. Fakat rstrip ile sağ taraftaki tireleri temizlediğimiz zaman görüldüğü gibi sağ tarafta herhangi bir şey kalmadı. Tabi şöyle birden fazla temizlenecek karakterler olursa onları da şu şekilde verebiliyoruz. Hem yıldızları hem tireleri temizle diye. Ctrl S dedim. Ctrl Shift F10'la da kodumu çalıştırdım. Görüldüğü gibi Sağ taraftaki karakterlerimizi burada yıldızları ve tireleri temizledi. Sağ tarafta herhangi bir şey yok. Şimdi şurada mesela bir artı olmuş olsaydı örneğin. Ctrl S dedik, Ctrl Shift F10 dedik. Görüldüğü gibi yıl, tire, yıldız, tire bunlar temizlenecek karakterler. Fakat artıya geldiği vakit duruyor. Niye? Temizlenecek karakterler arasında değil. Ondan sonra artık temizleme işlemini yapmıyor. Dikkat ederseniz burada artının sağ tarafındakiler temizlenmiş, sol tarafındakilere dokunmamış. Eğer bir de biz buraya artı demiş olsaydık Ctrl S dedik, Ctrl Shift F10 dedik. Görüldüğü gibi sağdakilerin tamamını temizlemiş olacaktı. Aynı şekilde sınıf yardımıyla kullanalım. Str rstrip dedim. Öncelikle değişkenimi yazıyorum. Sonra temizlenecek karakterler yıldız, tire ve artı olsun. Ctrl S dedim. Ctrl Shift F10 dedim. Görüldüğü gibi bir ikinci printti. İkinci print'e baktığımız zaman burada metnimizin sağ tarafındakilerin temizlendiğini görüyoruz.